Beşiktaş versus Gençler Birliği. Ve benim kadrom bu ligin kadrosu. Messi, Simon Banza, Simon Banza. İlk dakikadan Simon Banza. Simon Banza müthiş bir gol. Müthiş bir çalım ve müthiş bir gol.
The goal scorer for Besiktas after four minutes is number twenty-one, Bonza.
Simon Banza. Müthiş bir gol. Simon Banza'dan müthiş çalım. Ve gördünüz sayın seyirciler. Simon Banza. Simon Banza. Simon Banza. Ve kaç kaç biter yorumlara yazın arkadaşlar. Başladılar. Simon Banza dördüncü dakikada. Messi alamadı. Orkun. Orkun aldı. Messi, Messi, Simon Banza, Manza, Neymar. Neymar müthiş bir pas ve Banza kaptırdı. Ve taraftarlar, taraftarlar. Hocadan o, o Zinad aldı hocandan. Neymar. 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 Sneijder. Sneijder'i attı. Atmış. Sneijder müthiş bir gol. Ben yanlışlıkla Aa, Sneijder.
The goal scorer for Besiktas after eleven minutes is number ten, Sneijder.
Sneijder. Sneijder. Ve ben o arkadaşlar ben orada Neymar attı sanıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Sneijder on birinci dakikada. Banza. Banza aldı. Banza. Yapma be. Müthiş bir şuttu. Sam Sam Siponla ama ne olsun. Banza, Neymar. Banza müthiş aldı. Manza! Manza! Simon Banza. Simon Banza ikinci golünü atıyor. üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır. Beşiktaş öne geçiyor.
The goal scorer for Besiktas after sixteen minutes is number twenty-one, Bonza.
Resmen top karşı kalenin ağlarını görüyor. Messi alamadı. Orkun. Orkun aldı. Orkun Kökçü. Müthiş bir pas derken Neymar. Neymar. Hadi Neymar. Neymar. Verdi sarı. Erhan. Erhan Cidesku Kelva'ya. Pas. Sonra. Sonra hoca full.
O zaman buna da faul değil. Şimdi müthiş bir pas. Simon Mansa. Simon Mansa. Simon Mansa. Yapma be. yirmi dördüncü dakikadayız sayın seyirciler. Zan. Zan gidiyor. Messi kaydı. Zan Abdurrahim. Rahim. Şimdi Orkun. Orkun müthiş bir çalım. Derken. Orkun. Neymar. Neymar. Müthiş bir gol. Neymar Junior. Neymar Junior. Müthiş bir gol. Neymar sen ne yapıyorsun be?
The goal scorer for Besiktas after twenty-nine minutes is number eleven, Neymar.
Ve diğerinin yanından geçti sayın seyirciler. Ve istiyoruz. Hayatta ilk kez atılan değişik bir gol. Ve diğerinin yanından geçti. Direğe çarpsaydı ve dışarı giderdi. yirmi dokuzuncu dakikada atmış. Şimdi Nugut aldı. Nugut. Neymar. Neymar aldı. Manza. Mansa kafa sonra da Erhan. Erhan. Daves'e Daves. Kaptırdı. Sneijder. Nugut aldı. Şimdi Daves. Müthiş ara pas. Neymar. Neymar. Orta. Orkun. Orkun kafa ve Erhan. Erhan. Hayne. Hayn. Olucan'a. Olucan. Kaptırdı. Nugut'a. Nugut. Orkun'a. Orkun. Ve son anda kaleci. Az kalsın gol oluyordu. Sayın seyirciler, görüyorsunuz. Beşiktaş'ta oyuncu. Ve herkes gol olmasını bekliyordu. Ve son anda Erhan. Son anda. Orkun. Nerede? Nerede? Orta yaptı. Mansa. Orkun. Orkun. Orkun Kökçü. Orkun. kırk ikinci dakikada beş sıfır. Ve Mansa kafayı vurdu ama Orkun'a gitti ve gol.
The goal scorer for Besiktas after forty-two minutes is number fourteen, Orkun Kökçü.
Sneijder müthiş bir orta. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Simon Manza kırk ikinci dakikada Manza aldı. Nugut'a Nugut. Orkun'a Orkun. Orkun. Müthiş bir çalım. Derken
There Be three minutes added time.
kırk beş dakika artı üç. Orkun. Orkun seken top. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. altı sıfır. İkinci golünü atıyor. Beşiktaşlı oyuncu. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü.
The goal scorer for Besiktas, number fourteen, Kökçü.
Seken top. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Sayın seyirciler golü atan. Seken top ve ayağına gelen top ve gol. Sayın seyirciler, deplasmanda kazanıyoruz. Gençler Birliği ve evinde yeniliyor. Derken Messi aldı. Messi kaptırdı derken aldı. Şimdi Manza, Manza ve direkten sekti ve offside. Offside. Messi orada gol atabilirdi. Simon Mansa ve sekti. Oyuncudan sekti. Ve son anda offside oldu. kırk, kırk üçüncü dakikadayız. Ve maç bitti, devre arası altı sıfır. Ev futbol stadyumundayız. Görüyorsunuz. Ve müthiş.
So that was the first half.
Şimdi devre arası.
Still plenty of time left for a comeback.
Ve görüyorsunuz. Ve doksan yedilik doksan beşlik kalecim var. Ve şu an gidiyor. Maça başlıyoruz. Simon Mansa. Simon Mansa Nugut'a Nugut. Messi'ye Messi. Messi kaptırdı. Ulucan. Sneijder aldı. Sneijder. Me Manza Manza. Manza Simon Manza. Simon Manza. yedi sıfır. Galiba Beşiktaş yirmi yapacak skoru. Dakika geçmeden gol atıyorlar sayın seyirciler.
After forty-nine minutes is number twenty-one, Bonzo.
Ve müthiş bir pas. Sneijder'den müthiş bir pas. Simon Manza. Müthiş bir gol sayın seyirciler. Ve izlediğinize göre devam ediyoruz. Simon Manza kırk dokuzuncu dakikada gol attı sayın seyirciler derken Simon Manza Neymar Neymar dışarı. elli birinci dakikadayız. Talisson, Tahalisson, Neymar aldı. Neymar orta. Messi alamadı. Messi aldı. Messi çıkartma. Messi yapma be.
Messi. Bu adam neyin nesi? Şimdi bu golü, bu maçı kazanmamız gerekiyor. Neymar sağ köşe. elli altıncı dakikada. Neymar Junior sekiz sıfır sağ köşe. Ve Messi alarak Neymar müthiş bir pas ve Neymar sağ köşe.
The goal scorer for Besiktas after fifty-six minutes is number eleven, Neymar.
Sayın seyirciler. Ve iki iki Paris Saint-Germain'le kankili yine olup ve gol attılar sayın seyirciler. Neymar Junior elli altıncı dakikada. Neymar. Neymar alamadı. Rudiger. Rudiger aldı. Rudiger, Rudiger gidiyor. Rudiger. Müthiş gidiyor. Antonio Rudiger. Rudiger. Rudiger gidiyor. Asıtma. Dik. Mazda. Mazda. Ne oldu öyle? Rudiger direkten sekti ve ve direkt bizim Alman'ın şutu direkten sekti ve kaleciye sekti.
Substitutions taking place.
Ve o nasıl olabilir? Simon Mansa çıktı, Harry Kane giyiyor. Sayın seyirciler. Harry Kane alamadı. Neymar. Neymar. Neymar alamadık. Okun. Neymar. Neymar. Müthiş gitti. Şimdi asıtma. Ve kaleciden çıktı. Sayın seyirciler. Neymar Junior güzel gitti ve asıtma ve kalecinin kafasına değdi. Ve ve köşe vuruşu. Orta gel. Orta geldi. Messi topa vuramadı. Davis! altmış sekizinci dakikada. Ve size bir şey göstermem gerekiyor. Görüyorsunuz. Ve Harry Kane aldı. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane direkt. Ve gol! Kendi kaleliğine. Kendi kaleliğine. Kendi kaleliğine. dokuz sıfır. Kaleci kafasına vurdu ve kaptan kendi kalesine. yetmişinci dakikada kendi kalesine. Ankara Gücü kendi kalesine ve direkten sekti ve ve kaptan kendi kalesine. Ve Harry Kane aldı ve asıtma vurdu ve direkten sekti ve Kaptandan sekti. Bu nasıl olabilir? Kendi kalesine. yetmişinci dakikada müthiş bir oldu bize gol. Harry Kane gidiyor. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. on sıfır ve kendi kalene attılar. Kaptan Mehmet Günok seviniyor. Aslında bir num numara Ersin'in ama Mert'e vermişler.
The goal scorer for Besiktas after seventy-two minutes is number eighteen.
Ve gidiyorlar ve Harry Kane. Harry Kane. Deplasmanda kazanıyoruz. Ve An Gençler Birliği ve yeniliyor.
Substitution in progress.
Neymar çıkıyor, Kvaratskhelia giriyor. Harry Kane aldı. Harry Kane. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. on sıfır yeniliyor. Yeniliyor. Yeniliyoruz. yetmiş altıncı dakikadayız. Harry Kane. Harry Kane alamadı. Sneijder. Sneijder aldı. Sneijder. Müthiş bir pası. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. yetmiş dokuzuncu dakikada. yetmiş dokuzuncu dakikada Kvaratskhelia.
The goal scorer for Besiktas after seventy-nine minutes is number seventy-seven, Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia gol attı. Müthiş bir gol. Müthiş bir pas. Sneijder ve müthiş bir pas. Ve Kvaratskhelia yetmiş dokuzuncu dakikada. Kvaratskhelia aldı. Kvaratskhelia. Harry Kane'e. Harry Kane. Orkun'a. Orkun. Orkun gidiyor. Orkun. Orkun ve birisi pas verdi Abdurrahman. Tom. Tom verdi pas Harry'ne. Harry'ni kaptı da Orkun gidiyor. Orkun Kökçü. Orkun! seksen altıncı dakikadayız. Ve on bir sıfır. Ve Harrison. Kvaratskhelia aldı. Kvaratskhelia. Harry Kane. Harry Kane! seksen dokuzuncu dakikada. on iki. on ikiye sıfır. Kaç yapabilecek galiba? on üç mü, on dört mü, on beş mi?
After eighty-eight minutes is number eighteen,
Galiba. Kvaratskhelia aldı. Ve pas ve Harry Kane.
Kane.
Müthiş bir gol. Ve izliyoruz. Kvaratskhelia gol, gol atabileceğini ve Harry Kane.
Harry Kane müthiş bir gol attı. seksen sekizinci dakikada. Harry Kane aldı. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Müthiş bir pas.
Six added minutes has been indicated.
Hadi canım. Pas. Kvaratskhelia. doksan altı birde. doksan altı birde. O da beşlik sokuldu. Ve müthiş bir gol. sıfır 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 nokta bir gol şansı.
The goal scorer for Besiktas, number seventy-seven, Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. doksan altı bir. doksan altı altı. Derken Nugud aldı. Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane. Sağ köşe ve on dört sıfır doksan altı dörtte. Sayın seyirciler. Ve galiba on yedi sıfır yapabileceğiz.
The goal scorer for Besiktas, number eighteen, Harry Kane.
Hedefim on yedi sıfır. Hedefimiz yirmi milyon abone olmak. Ve hata yaptı o da Gençler Birliği takımında kaptanı. Harry Kane gidiyor. Ve Harry Kane gelişine bir vurdu ve sağ köşe. Müthiş bir gol.
Substitution on the field, number twenty-nine.
Ve doksan altı dört.
Coming on to replace him is number twenty-two.
Nugget diyor kontra giriyor. Derken Abdülkerim. Hayır gol mü yiyeceğiz? Ve Daves aldı. Kvaratskhelia. Harry Kane'e. Harry Kane gidiyor. Hadi. Hadi Harry Kane. Hocam bitti mi? Harry Kane. Son dakikada on beş sıfır. Son dakikada. <coughs> Son dakikada. Son dakikada. Son dakikada on beş sıfır.
The goal scorer for Besiktas, number eighteen, Harry Kane.
Ve hoca maçı bitirmedi. Herkes heyecanlıydı. Herkes heyecanlı ve Harry Kane gol attı. Herkes heyecanlıydı ve o da gol olmuştu. Arkadaşlar ve hoca hakem devam ettirdi ve Harry Kane sağ köşe ve on beş sıfır ve bitti. Kazanan Beşiktaş. Bu nasıl bir sayı? Aslında beş olur, altı olur, yedi filan, üç olur, beş olur, dört olur. Ama biz Beşiktaş beş on beş yaptım.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
Ne görüyorum ben arkadaşlar?
otuz bir mi? Stop bizde otuz bir. Nasıl? Gördünüz mü arkadaşlar? Ve onlardan hiç kimse. Ve bizde olmazsa olmazı Harry Kane. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz yirmi milyon.